Kuruluş Osman'ın 186. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Bala Hatun kızına kavuşacak mı? Sofya ne zaman ölecek? Kayı Obası ne zaman geri alınacak? Holofira Hatun ne zaman Müslüman olacak? Altuga ne zaman Müslüman olacak? Bu sezon ne zaman bitecek? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 185. bölümün son sahnesinde Osman Bey Komutan Urugan'ı Esenbike'nin gözü önünde öldürmüştü. Yeni bölümde Osman Bey Esenbike'ye karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Esenbike gelecek olan destek birliğine güvenerek Osman Bey yapacağı hamlelerden dolayı Osman Bey'i yıpratmayı hedeflemektedir. Lakin Osman Bey önceden tüm tedbirlerini aldığından dolayı yeni bölümde Esenbike'yi büyük bir mağlubiyete kavuşturacaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Esenbike'nin ordusu ile Osman Beyler arasında büyük bir savaşın yaşanacağını ve bu savaş sonucunda da kadrodan önemli vedaların yaşanacağını düşünmekteyiz. Bala Hatun son birkaç bölümdür kızını bulmak için önemli hamlelerde bulunmaktaydı ve seyirciler bu senaryodan oldukça sıkılmış durumdadırlar. Sonunda yeni bölümde Bala Hatun'un kızının kim olduğunu öğreneceğini düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle 185. bölümde Bala Hatun kızının Poena olduğunu öğrenmişti ve yeni bölümde de Bala Hatun tamamen kızının kim olduğunu öğrenecektir. Bala Hatun kızının kim olduğunu öğrendikten sonra önümüzdeki bölümlerde Sofya'nın da öleceğini düşünmekteyiz. Hatta yeni bölümde Sofya gizlice Kayı Obası'na girerek Poena'yı kaçırmaya çalışacaktır. Fakat Sofya'nın başarısız olacağını ve Poena'nın yani Halime'nin Sofya ile gitmeyeceğini ve hatta ona artık güvenmeyeceğini düşünmekteyiz. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde de Sofya'nın Bala Hatun tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Bu senaryo çok uzatıldığından dolayı seyirci kaybına neden olmuştu. Ve bu senaryo çok kısa süre içinde tamamen bitecek, Sofya da ölerek kadroya veda edecektir. Son 10 bölümdür Kayı Obası Moğolların, İlbay Bey'in ve Begüm Hatun'un elindeydi. Çoğu izleyici Osman Beylerin Kayı Obası'nı da ne zaman geri alacaklarını oldukça merak etmektedirler. Bu senaryoda oldukça uzatıldığından dolayı seyirci kaybına neden olmuştu.
Önümüzdeki 2 ya da 3 bölüm içinde Osman Beylerin Kayı Obası'nı geri almayı başaracaklarını düşünmekteyiz. Kayı Obası ile birlikte Osman Bey tüm mülklerini yüksek ihtimalle alacaktır. Ve bunları aldıktan sonra da kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Tahminlerimize göre Osman Bey Kayı Obası'nı geri aldıktan sonra İlbay Bey'i idam edecektir. Ve İlbay Bey'in gerçekten Sungurtekin Bey'in torunu olmadığı anlaşılacaktır. İlbay Bey ile birlikte de Bala Hatun'un Begüm Hatun'u öldüreceğini ve Begüm Hatun'un da kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Esenbike'nin ise ölerek değil de kadrodan ayrılarak veda edeceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yaşanılacak olan vedalardan sonra Moğollar da tamamen kadroya veda edeceklerdir. Kadroya Moğol karakterinin dahil edileceğini düşünmemekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde kadroya tahminlerimize göre yeni Bizans tekfuru ile Bizans komutanı karakteri dahil edilebilir. Osman Bey'in bu sezondaki hedefi Bursa'yı fethetmek olacaktır. Lakin bu sezon içinde Bursa fethinin yaşanacağını düşünmüyoruz. Kuruluş Osman yapılan açıklamalara göre 194. bölümüyle sezonu kapatacaktır. Ve önümüzdeki bölümlerde Osman Bey'in Bursa civarındaki kaleleri sezon finalinde de Bursa'yı kuşatacağını, lakin Bursa'nın fethedilemeyeceğini düşünmekteyiz. Zaten tarihte Osman Bey Bursa'yı kuşatmış olsa da Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa fethi yarıda kalmıştır. Bu sezonun sonunda öyle bir durumun yaşanılması halinde dizinin 7. sezonunda Orhan Bey'in yarım kalan Bursa fethini tamamlayacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde Holofira Hatun'un Müslüman olacağını ve Holofira Hatun'un Nilüfer Hatun adını alacağını düşünmekteyiz. Uzun süredir seyirciler Holofira Hatun'un Müslüman olmasını beklemekteydiler. Ve sonunda yeni bölümde Holofira Hatun Müslüman olacaktır. Ve ardından Nilüfer Hatun adını alacaktır. Nilüfer Hatun ve Orhan Bey'in de sezon sonunda bir erkek çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de tahminlerimize göre Gonca Hatun da Aladdin Bey de bir çocuk bekleyebilirler. Ve Gonca Hatun ile Aladdin Bey'in de sezon sonlarına doğru çocukları doğabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 185. bölümde Komutan Urgan ölerek kadroya veda etmiştir. Cergutay Bey'in kardeşi Altuga ise ölmemişti. Yeni bölümde Cergutay Bey ve Osman Beyler Altuga'yı esir alarak Kayı Obası'na götüreceklerdir. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde de Altuga'nın Müslüman olacağını düşünmekteyiz. Altuga Müslüman olduktan sonra Cergutay Bey karakterinin de ölerek kadroya veda edeceğini ve Altuga'nın Osman Bey'in yakın adamı olacağını düşünüyoruz.
Ayrıca bu sezon içinde kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. Bu sezon içinde Osman Bey'in yakın beylerinden Boran Bey ve Cerkutay Bey'in ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın 7. sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Tahminlerimize göre 7. sezonda kadroya önemli karakterler dahil olacaklardır. Özellikle tarihte Osmanlı zamanında yaşamış önemli beyliklerin kadroya dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Yeni sezonda da Osmanlı'nın tamamen kurulacağını ve kuruluş aşamasından yükseliş aşamasına geçeceğini düşünüyoruz. Özellikle Osmanlı zamanında yaşanılmış fetihlerin yeni sezonda yaşanacağını ve seyirci olarak bunları izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde kadroya Turgut Bey karakterinin dahil olması beklenmektedir. Önceki sezonlarda Turgut Bey karakterine başarılı oyuncu Rüzgar Aksoy hayat vermekteydi. Fakat Rüzgar Aksoy yerine önümüzdeki bölümlerde Turgut Bey karakterine farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.